Babatorik.
Türkiye Kupası'nda 3-2'nin rövanşında Galatasaray hafta içinde Gaziantep'i kendi sahasında Türk Telekom Arena'da konuk edecek. Hafta sonunda alınan 3-1'lik bir mağlubiyet vardı belediye deplasmanında. Gaziantep ise kendi sahasındaki ikinci yarıyla birlikteki o müthiş çıkışını Eskişehir karşısında 2-1'lik aldığı galibiyetle süsledi. Gaziantep açısından bakıldığında ikinci yarıyla birlikte yani bir puan anlamında bir yükseliş var ama ilk yarıdaki Gaziantep ile ikinci yarıdaki Gaziantep arasında aslında oyun anlamında çok fark yok. İlk yarıdaki en büyük eksiklikleri hücum anlamında bitirici bir oyuncuya sahip değillerdi. Yani Sosa olsun, işte Zurita olsun, Popov olsun iyi oyuncular. Olcan sonradan oyuna girip katkı yapan oyuncular. Hücum anlamında iyi oyuncular. Yalnız tabii bitirici oyuncu eksikliğinden dolayı bunu sonuca yansıtamıyorlardı. Şimdi devre arasında alınan Cenk Tosun, gurbetçi oyuncu, geldikten sonra aşağı yukarı her maçta gol atıyorlar. İşte Bursa deplasmanında, Galatasaray maçlarında attığı goller ve Gaziantep'in sürekli artan bir performansı. 3-2'likte bir avantajla geliyorlar şimdi arenaya. Galatasaray ise yani ilk yarıdaki Galatasaray, bildiğimiz Galatasaray belediye deplasmanında 3-1 mağlup oldular. Bu seneki ikinci yarıdaki 3. deplasman mağlubiyetini aldı Galatasaray. Oyun anlamında da bakıldığında Hagi'nin yani birçok yanlışını görebiliriz. Yani bana göre çok yanlış bir kadro çıkarıyor. Yani gelecek senenin temellerini atacak Hagi'den söz ediliyor ama yani orta sahadaki işte belediye maçındaki Galatasaray'ın orta sahasında ön libero mevkiinde Sabri, hemen yanında Culio ve Mustafa Sarp oynadı. Mustafa Sarp'ı da Lucas Neil'ın cezası nedeniyle orada oynattı. Yani bu Galatasaray yani bu kadrosuyla zaten sahaya çıktığında görebiliyorsunuz ki yani maç kazanması takım kim olursa olsun, nerede olursa olsun maç, ne zaman olursa olsun yani maç kazanması çok zor. Bir defa bunu söylemeliyiz. Hagi'nin yanlışlarından tabii bir takım yanlışları var. Yani Serkan'ı sağ kanatta oynatıyor. Sabri'yi asıl mevkisinin dışında ön libero yaratmaya çalışıyor Sabri'den. İşte Kazım'la Stancu'yu iki kanada atıp Baroş'u orada yalnız bırakıyor. Yani birçok şeyden bahsedebiliriz. Yekta'yı neden yedek bıraktığını tartışabiliriz. Ama en önemlisi de şu. Yani Galatasaray takımı defansif anlamda bakınca şimdi Servet'le Sana oynadı belediye maçının tandeminde. Ve maç boyunca şunu gözlemledik. Yani Sana'dan Servet'e top geldiğinde tekrar Sana'ya dönemiyor Servet. Yani mutlaka topu şişirmesi gerekiyor. Keza aynı Sana'ya geldiğinde o da topu şişiriyor. Ön libero'da işte Sabri, Culio, yani Culio'yu biraz tabii diğerlerinden ayrı tutuyorum. O çok fazla mücadele ediyor. İşte koşuyor, sağa sola deplaseleri var ama şimdi Sabri ve Mustafa Sarp zaten gidip Servet'ten topu alıp kaleye yüzünü dönüp araya pas atabilecek cinste oyuncular olmadıkları için yani futbolculara da bu anlamda çok fazla yüklenmemek gerekiyor. Bir anlamda Hagi bu oyuncuların da sonunu hazırlıyor bana göre. Yani gelecek senenin kadrosunu kurma yönünde bence Hagi Galatasaray'ı geriye götürüyor daha çok. Kazım'ın Yani yaptığı değişikliklere bakıyorsunuz. Galatasaray 2-1 mağlup. 76. dakikaya kadar değişiklik yapmıyor. İşte sağ kanatta oynayan Kazım'ın yerine Emre Çolak'ı alıyor. Yani Emre Çolak'ın zaten fiziki kapasitesi yetersiz. O ağır zeminde ne yapabileceğini yani az çok bilmesi gerekiyor Hagi'nin. Stancu Baroş'a yakın oynamadığı zaman, ceza sahasına yakın oynamadığı zaman onun da fiziki kapasitesi henüz yeterli değil. Yani geniş alanda çok fazla böyle güçlü bir oyuncu değil Stancu. Evet, ceza sahası yayında topu aldığı zaman dönebilen, kaleye şut çekebilen, forvet özelliklerinin yanı sıra striker özelliği de olabilen bir oyuncu ama kaleye uzak olduğu yerlerde etkisiz bir oyuncu. Yani Hagi'nin açıkçası yani sahaya çıkan 11'inde oyuna baktığınızda yani ilerisi için hiç umut verici bir şey yok. Bu Antep maçı Galatasaray'ın son şansı aslında bu seneki. Çünkü bir şekilde ligde alınan mağlubiyetler hep kupada telafi edilir düşüncesindeydi Galatasaray taraftarı ve yönetimi. Şimdi kupadan da yenilmesi durumunda artık elinde hiçbir şey kalmayacak Galatasaray'ın. İlk dörde girmesi de zaten artık mucize Galatasaray'ın. Yani kalan maçların tamamını kazansa bile çok zor artık Galatasaray'ın ilk dörtte yer alması. O yüzden en azından seneye Avrupa Kupalarına katılabilmek için önce Antep engelini geçmesi gerekiyor Galatasaray'ın ki Antep takımı çok formda bir takım. Yani Galatasaray'ın sezon sonuna kadar aslında bu maç dahil bütün maçları yani Galatasaray kazanır şeklinde yorumlanamıyor. Yorumlayamayacağız. Bu maçla ilgili de düşüncem aslında o yönde olacak. Daha çok en azından iddaa anlamında bakacak olduğumuzda riski azaltmak için gol seçeneklerine yönelmek gerekiyor. Alt üst tercihinde. Bu maçla ilgili de benim tercihim üst olacak. Çünkü Antep takımı da deplasmanlarda iyi kontratak oynayan bir takım. Galatasaray gol bulmak için açık oynayacaktır. Olası bir gol attığında 1-0 ve 2-1'lik skorlar Galatasaray'a yaradığı için Antep takımı bu sefer hücum anlamında daha çok fazla adamla yüklenmeye çalışacak. O yüzden maç içindeki değişikliklerle birlikte, değişkenlerle birlikte ben bir gol düellosu şeklinde bir karşılaşma bekliyorum. İki tarafın da gol bulacağı kanaatindeyim. O yüzden karşılaşma ile ilgili ilk tercihim benim üst yönünde olacak.
Babatorik.